Hepimiz Kur'an-ı Kerim'e inanırız. Elhamdülillah bu bizim için büyük bir nimettir. Kur'an-ı Kerim'i severiz, öperiz, başımıza vururuz. Bu bizim için büyük bir nimettir. Evimizde yüksek yere koyarız, saygı gösteririz. Bu bizim için büyük bir şereftir, nimettir. Kur'an-ı Kerim dediğimiz, mushaf dediğimiz şuna. Öptüm, başıma koydum. Bağrıma bastım, kitabım dedim. Sevdim, yüksek bir yere koydum. Bunlar buna olan tazim, saygımın neticesidir. Ama Allah bizden bunu istemiyor. Allah bizden bunu istemiyor. Aç diyor Kur'an'ı, ben sana ne dedimse onu yap diyor. Bu neye benzer kıymetli dostlar? Çok güvendiğimiz bir doktora gitsek, ciddi bir hastalığımız için bize bir reçete yazsa, biz şimdi alsak reçeteyi, bağrımıza bassak, öpsek başımıza koysak, yüksek bir yere koysak, çerçeve yapsak, assak, öpüp bağrına basmak için değildir, alnına vurmak için değildir, çerçeve yapıp asmak için değildir. O reçetenin içerisindeki ilaçları alacaksın, yetmedi onları kullanacaksın, o zaman şifa bekleyeceksin. O ilaçları kullanmadıktan sonra şifa nasıl bekleyeceksin? Sevdiğimiz bu Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Cenab-ı Hakk'ın neler dediğini, neler buyurduğunu bizi ilgilendiren taraf burası. Bunu bilmek lazım. Ben kulsam haddimi bilmeliyim, bunu yapmalıyım. Onun gösterdiği yolun dışına çıkmamalıyım. Çıktığım zaman ne yapmış olurum? Kulluk sınırlarını zorlamış olurum.